Cengiz Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mücahit.
Hocam yine bugün savunma sanayindeki gelişmeleri sizinle birlikte ele alacağız. Ee, geçtiğimiz günlerde B M C Power'ın Ankara'daki e, fabrikasından Arifiye Test Merkezi'ne ilk sevkiyat gerçekleştirildi. Burada işte BATU ve UTKU kara araçları, işte motor ve güç aktarma organları sistemlerini gördük. Bunların sevkiyatı gerçekleştirildi bu test merkezlerine. Yani görüyoruz ki üretimler gerçekleşti, artık test aşamalarına geçildi bu motorlarda ve muhtemelen bundan sonraki süreçlerde de artık seri üretim süreçlerini göreceğiz ve inşallah bundan sonraki süreçlerde de araçlara takılacak. Bu konu hakkında sizin ilk görüşlerinizi almak istiyorum hocam.
Evet, ben de çok yakından takip ettim. Gerçekten çok sevindirici bir gelişme. Çünkü biliyorsun, seninle de konuşmuştuk. Bu fırtına obüslerinde ve Altay tankında normalde M T U marka Alman motorları kullanacaktı. Ancak ambargo uyguladığı için Almanya bunlar e, motorsuz kaldı. Kore'den almak durumunda kaldık ve bütün testler yenileniyor. Seninle konuşmuştuk bunu daha önce. De bu çok sevindirici bir haber. Artık kendi motorlarımızı üretmiş durumdayız ama tabii her zaman olduğu gibi çok zorlu testlerden geçecek bunlar. Yani sadece üretmiş olmak yetmiyor. Çok farklı testler yapılacak. Sıcak havada, soğuk havada zorlanacak farklı testler, senaryolar denenecek. Dolayısıyla bir miktar daha zaman alacak ama en azından artık bir elimizde çalışır ve gerçekten tank üzerinde denilebilir prototipler var. Şimdi şöyle bakacak olursak hatırlayalım bir neydi? Aslında Utku bin beygirlik bir motordu, tasarlanan bir motor. Fırtına obüslerinde kullanılıyor. Bu kundağı motorlu obüs deniyor. Hareket halinde obüs çok faydalı çünkü hani ateş ettikten sonra hemen hızlıca o mekanı terk edip dolayısıyla kendini koruyabiliyor savunma amaçlı. Batu da bildiğimiz gibi bin beş yüz beygirlik tank motoru Altay'a takılacak. Ee, şöyle bir, bir takım haberler daha yansıdı aslında. Bunu da konuşmakta fayda var. Bu B M C Power'ın ürettiği motorların bir de marinizasyonu söz konusu. Marinizasyon demek ne demek? Aynı motorun denizde uygulanabilir hale getirilmesi. Bu aslında daha önce Azra isimli altı yüz beygirlik bir motorda denenmişti ve Levent isimli bir motora dönüşmüştü marinize edilerek. Marinize etmek ne demek aslında? Şu demek, yani normalde araç, kara araçlarında işte su soğutma, hava soğutma ile yapılırken deniz araçlarında deniz suyuyla soğutmanız gerekiyor ama tabii tuzdan arındırmanız gerekiyor gibi bir takım teknikler kullanmanız gerekiyor. Dolayısıyla bunlar artık daha önce yapılmıştı Azra motoru için ve bu motor da Marlin Sida'mızda, insansız deniz aracımızda kullanılmaya başlandı. Entegrasyonu tamamlandı. Şimdi benzer bir haberde Batu için duyduk. Buna da Mavi Batu ismini veriyorlar. bin beş yüz beygir ki denize dönüştüğünde bin dört yüz beygire dönüşecek. E, bin dört yüz beygirlik çok güçlü bir motorumuz olacak. Hani bu da Sida'nın çok daha fazla faydalı yük taşıyabilmesi anlamına geliyor. Hani tabii bunu belki yorumlayacak olursak mesela şu anki SİDA'lar UMTAS füzeler atıyor. Muhtemel ki böylesine güçlü bir motorla belki de atmaca füzesi atabilir duruma gel, taşıyabilir ve atabilir duruma gelecekler tabii çok güçlü motorlarla. Dolayısıyla hani çok güzel gelişmeler. İnşallah bir an önce seri üretime geçtiğinde izleyicimize duyurmuş oluruz.
Hocam peki sizce bu motorlar ve işte transmisyon sistemleri ne zaman bizim araçlarımıza entegre olur?
Yani evet, o, bu biraz test süreci oldukça uzun bir süreç. Yani dört ile beş yıl arasında sürdüğü biliniyor testlerin. Çünkü sizin artık onu sahada kullanmanız için her şeyinden emin olmanız gerekiyor. Yani sahada kalmasını istemezsiniz. Bahsettiğim gibi zorlu arazi koşullarında, belli eğimlerde, suyun içinde, belli bir derinliğe kadar suda, çok soğuk havalarda, dondurucu soğukta veya tam tersi sıcakta, çölde, kumda, Türkiye'nin de çok farklı coğrafyalarında test ediliyor. Yani ben şeyden biliyorum, M T U marka motorun testi hem Erzurum'da karda gerçekleştirildi hem de sıcak kumda, güney bölgelerde, sahillerde, sıcak ortamlarda test edildi. Dolayısıyla bu motorlar da test edilecek ve her testin sonucunda belki bir takım modifikasyonlar, değişiklikler de gerekebilecek. Dolayısıyla o testler size bir takım bilgiler veriyor. O bilgiler ışığında motor yeniden revize ediliyor belli bir kısmı. Dolayısıyla hani bir beş yıl, dört beş yıl sürer diye düşünüyoruz ama zaten o süre dahilinde anlaşma yapıldı. Kore'den gelecek motorlar. İlk seri üretim Altay tanklarında Kore motorları kullanılacak. O sırada da o üretimler devam ederken de yaklaşık iki yüzlü, yüz artı yüz opsiyon diye hatırlıyorum. O süre zarfında da bu testler yapılacak. Dolayısıyla aslında bir zaman kaybı olmayacak üretim açısından baktığımızda.
Hocam yine sıcak gelişmelerden bir tanesi Almanya'nın Türkiye üzerinden işte üç yüz otuz altı milyon euroluk bir ambargoyu kaldırma durumu. Bu konu hakkında da sizin görüşlerinizi almak istiyorum.
Evet Mücahit, ben de çok şaşırdım aslında. Çünkü görünmez diyelim örtülü bir ambargo uyguluyor Almanya. Bahsetmiştik biraz önce de M T U firmasının tank motorlarında ve fırtına obüsü motorlarında uyguladığı gibi bunun dışında başka silah sistemleri ve motor parçalar içinde böyle bir şey uyguluyordu. Benim için de şaşırtıcı oldu. Acaba diyorum hani bu İsveç NATO üyeliği sırasında acaba kamuoyuyla çok paylaşılmayan bir takım pazarlıklar mı yapıldı? Tabii bunları bilemiyoruz. Olabilir ama olması ihtimal dahilinde. Ama iyi bir şey tabii sonuç itibariyle. Çünkü bir takım şeyler hala yani yeni sistemlerde kendi silahlarımızı kullanıyoruz ama mevcut kullandığımız bir takım araçlarda hala dışa bağımlılığımız sürüyor. Çünkü onlara uygun silahlar, mühimmatlar tedarik etmek durumundayız. Dolayısıyla bildiğim kadarıyla bu eskiden kullanılan yani mevcut sistemler için denizaltılar için bir takım torpidolar, gemilerimize kullanılan kara hava füzeleri gibi mühimmatlar söz konusu ve bir takım da motor parçaları varmış. E, iyi bir şey, inşallah tamamı kalkar ambargoların. Dolayısıyla müttefikler arasında olmaması gereken şeyler zaten bunlar.
Hocam bir başka gelişmede biliyorsunuz yine geçtiğimiz günlerde Teknofest Adana düzenlendi ve sona erdi. Burada birçok firma birçok yarışma düzenliyor. Birçok firmalar yine kendi ürünlerini sergiliyorlar. Burada benim dikkatimi çeken haberlerden, gelişmelerden bir tanesi ULAK Haberleşme'nin. E, ULAK Haberleşme biliyorsunuz bu yıl ilk defa kablosuz haberleşme üzerine bir yarışma düzenliyor. E, bu yarışmada işte ilk üçe girenleri sergilemişler projelerini. ULAK Haberleşme bir açıklama yapıyor burada. Açıklamasında şu kısım dikkatimi çekti. ANKA'ya takılan bir poddan bahsedildi ve bu podun aslında uçan bir baz istasyonu anlamına geldiğini söyledi. Hocam biz de sizden aldığımız derslerden baz istasyonlarının mobil haberleşmede ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Peki mobil bir baz istasyonu, uçan bir baz istasyonu bizim için ne anlama geliyor?
Evet, aslında haberleşme artık vazgeçilmezi günümüzün. Özellikle de kablosuz haberleşme. Biliyorsun artık en ufak ilkokul çocuğundan en yaşlımıza kadar, yaş almışımıza kadar hepimizin elinde birer cep telefonu, haberleşme, her şekilde haberleşiyoruz birbirimizle. Bu yani görsel haberleşme, data haberleşmesi, veri haberleşmesi, sesli haberleşme hepsi bu kablosuzla. Dolayısıyla çok doğru bir karar vermişler öncelikle. Tebrik edelim bu kararı alanları. Haberleşme gerçekten vazgeçilmez bir alan. Evet, şimdi burada bahsedilen sistem baz istasyonu. Baz istasyonu biliyorsun aslında, derslerimizde de anlattık. Bir kapsama alanı sağlıyor cep telefonlarına. Dolayısıyla bu kapsama alanı sayesinde cep telefonunuz iletişime geçiyor santral üzerinden diğer insanlarla. Şimdi bu ne için? Normalde baz istasyonu zaten karasal, karalara yayılmış durumda. Belli noktalar planlanmış şekilde konmuş. Peki bir insansız hava aracında, İHA'da bir baz istasyonu ne anlama geliyor? Aslında bunun biz kullanıldığı bir alanı gördük ve çok gerekli, lazım bir alan. O da neresiydi? Deprem bölgesiydi. Şimdi deprem bölgesinde hem baz istasyonları zarar görebiliyor. Baz istasyonu zarar görmese bile baz istasyonunu merkeze bağlayan fiber optik kablolar veya gene mikrodalga kablosuz haberleşme antenleri, sistemleri zarar görmüş olabiliyor. Dolayısıyla bir şekilde mutlaka sistemin bir noktası zarar gördüğünde iletişim kesilmiş oluyor. İşte bu böyle bir durumda deprem gibi, işte ne bileyim su baskını gibi doğal afetlerde veya savaş gibi doğal olmayan afetlerde de İHA'nın sağlamış olduğu bu baz istasyonu sayesinde siz İHA'nın dolaştığı bölgelerde veya sabit bir alanda da dolanabilir. O bölgede kapsama sağlıyorsunuz. Oradaki insanların, sivillerin veya askerlerin haberleşmesini sağlayabiliyorsunuz. Dolayısıyla bu çok önemli bir şey ama biz bunu zaten depremde kullanıldığını biliyoruz. Anka iki yani Aksungur'da bir baz istasyonu takıldı ve başarıyla da haberleşmeyi sağlamıştı. Ama bu alanda yarışma olması da tabii çocuklarımıza yeni ufuklar açması açısından çok önemli.
Evet hocam, zaten açıklamada da yeni girişimlerin önü açılıyor şeklinde de açıklama yapılmıştı. E yine Teknofest kapsamı zaten söylediğiniz gibi bu kullanılmış bir şeydi, zaten yapılmış bir şeydi, güncel bir haber değil fakat Teknofest kapsamında gündeme geldiği için biz de tekrar e, burada konuşalım istedim sizi de yakalamışken. E, yine Teknofest'e değinmişken biliyorsunuz birkaç hafta öncesinden KIZILELMA Prototip üç uçuşunu gerçekleştirmişti hocam. Bu uçuştan sonrasını soracağım ben size aslında. Artık biliyorsunuz işte motor testleri yapıldı, taksi testleri yapıldı, çeşitli testler yapıldı ve son olarak da uçuş gerçekleşti. Peki bu aşamadan sonra artık KIZILELMA Prototip üçün neler bekliyor hocam?
Evet, şimdi tabii sistem doğrulama testleri diye Selçuk Bayraktar hep söylüyor zaten. Farklı farklı testler var. Farklı irtifalara çıkılacak. Farklı hareketler yapılacak. Hatırlarsan T B ikide de böyle bir takım hareketler yapılmıştı. Kendi etrafında döndü üç yüz altmış derece. İşte burada da benzer zorlu manevralar, özellikle çok yüksek G kuvvetleri dediğimiz yer çekimi kuvvetlerine ne kadara dayandığının farklı testleri yapılacak. Ardından da silahlı testler yapılacak. Hem gövde dışında hem gövde içinde. Yine bir başka haber vardı. Bilmiyorum takip ettim mi E, Anka üç de silahı gövde dışından kullandı mühimmatı ve hedef vuruldu bu yüzde yüz başarıyla. Şimdi mesela orada da gövde içinden de yapacak aynı şeyi. Benzer şekilde Kızılelma da aynı şeyi yapacak. Gövde içinden ve gövde dışında silah istasyonlarından mühimmatlar atarak. Dolayısıyla hem silahsız hem de silahlı testleri devam edecek ama çok hızlı bir şekilde seri üretimi almayı düşünüyorlar. Çünkü Selçuk Bayraktar'ın aynı konuşmasında hemen iki bin yirmi beş başında seri üretime gireceğiz diyor. Ve on tane Kızılelma'yı da ordumuzun envanterine vereceğiz diyor. Tabii çok güzel haberler. Bu kadar hızlı ilerlemesi gerçekten çok güzel. Aynı zamanda burada bir haber daha vardı. Belki ondan da bahsedelim. E, T B iki ve T B üç artık yerli motorlar diyor. Yani T B üçü biliyorduk zaten. T Y'nin üretmiş olduğu P D yüz yetmiş motoru kullanıyor. Ama T B ikide bildiğimiz yabancı motor var. Rotax yüz beygirlik bu motor var. Ama Bayraktar'ın da B M yüz isminde bir motor üretiyor. Dolayısıyla hani sanki bu motor bitmiş gibi algıladık ama hani orada gerçekten böyle bir şey mi var yoksa bir dil sürçmesi mi oldu ya da testler mi devam ediyor? Aslında onları belki zaman içinde daha net öğrenmiş olacağız ama Selçuk Bayraktar'ın ağzından T B iki ve T B üçün yerli motorla çalıştığına dair bir cümle duyduk. Onu da belki buradan izleyicimize fark etmemiş olanlara aktaralım.
Evet hocam, bu tür gelişmeleri zaten ancak yetkililerin yapmış olduğu açıklamalardan öğrenebiliyoruz biz de. Bu şekilde geçtiğimiz haftalarda ve güncel olan gelişmeleri değerlendirmiş olduk hocam. Ben katılmış olduğunuz için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Mücahit.
Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.